Merhaba arkadaşlar. Bugün K P S S Matematiğin Kara Kutusu Tek Kitap iki bin yirmi üç basımının bir içeriğini size göstermek istiyorum. Biliyorsunuz Kara Kutu Informal Yayınları ve Kara Kutu Yayın'ın kitap ismi ve devamında içeriğini hemen hızlıca bir göz atmak istiyorum. Benim elimdeki tek kitap arkadaşlar son on iki on üç yılın sorularını kapsıyor. İsterseniz tabii ki siz ciltli kitaplar alıp son on yedi yılın sorularına da ulaşabilirsiniz. İlk sayfalarda bizi içindekiler kısmı karşılıyor. İçindekiler kısmını hemen geçiyorum. Her kitapta olduğu gibi zaten hangi konunun hangi sayfada olduğunu, e, bize bilgisini veriyor. Ve devamında bir Q R kodla birlikte, e, soru çözümlerine nasıl ulaşabileceğimizin göstergesi bulunuyor. Ve şurası benim çok dikkatimi çekti. ÖSYM ikiz benzer soru çalışmalarının örneklerini veriyor. Yani ÖSYM iki bin yirmi yılında T Y T'de sorduğu kitabı iki bin, şey, e, özür dilerim soruyu iki bin yirmi iki yılında yine benzerini sorabiliyor. Ve devamında kısa bir muhabbet görüyoruz burada. Ve özet verecek olursam bu muhabbetle ilgili orijinal kitap alınmasını destekleyici bir muhabbet. Keza ben de orijinal kitap alınmasını çok takdir ediyorum ve devam ediyorum. Sonrasında Kara Kutu Yayınları'nın sorularını, bu kitabı çözenlerin yorumlarını görüyoruz ve şuraya çok dikkat çekmek istiyorum. T Y T Matematik, örnek veriyorum, son beş yıla ait konu dağılımı, konu verilmiş ve son beş yılda kaç tane o konudan soru çıktığını tablo şeklinde vermiş. Bunun yanı sıra T Y T Matematik, K P S S Matematik, D G S Matematik, ALES ve MSÜS. Bu elimdeki K P S S kitabı olmasına rağmen ALES olsun, MSÜS olsun, D G S ve T Y T'de ÖSYM'nin en çok önem verdiği konuyu ve o konudan sorduğu soru sayısını net olarak hepsinin bir tablosunu görmek bizim hangi konulara daha çok ağırlık vereceğimizi özetlemiş oluyor. Örneğin modüler aritmetik ve işlemde K P S S'de ve D G S'de son iki ve üç yılda soru sorulmadığını görüyoruz. Burada da bu konuya tabii ki ne kadar önem vermemiz gerektiğini bize göstermiş oluyor. Ve bir de şuna dikkat çekmek istiyorum. Konuya başlamadan önce kısa özet bir bilgi vermişler konuyla ilgili ve devam ettiğimiz sırada, e, biliyorsunuz bu yıl K P S S'de iptal olan bir sınav vardı. iki bin yirmi iki Temmuz K P S S sorularını da içerisinde barındırıyor ve devamında iki bin yirmi iki Eylül K P S S soruları da yine içerisinde. Bu yüzden benim matematikle ilgili pek bir, e, temel sıkıntım olmadığı için tek kitabı aldım. Temel sıkıntısı olanların ise, yani birazcık zorlanan arkadaşlarım için söylüyorum, hocalarım için söylüyorum. Son, e, on yedi yılın soruları olan ciltli kitapları almalarını tavsiye ederim. İçerisindeki soruların da kolaydan zora doğru gitmesi de her soru çözen için tabii ki aranan bir özellik.
Ben bu kitabı sevdim. Size de tavsiye ediyorum. Ee, diğer kitap incelemelerimde inşallah görüşürüz. Hoşça kalın.